Az önceki kağıtta anlatılan şeyle. Onu. Hayır. Gelme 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 gelme. Giremeyiz büyük ihtimal buraya. Ananı.
Ananı sikeyim.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün gecenin saat beşinde korku oyunuyla karşınızdayız. Ve bu korku oyunu ilk defa oynayacağım. Ee, çok korkunç olduğunu biliyorum sadece.
O dilini...
O zaman isterseniz oyunumuza geçelim ama önce yanımda konuk Onur var.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, yayınlardan hatırlarsınız belki. O zaman oyuna geçelim. Evet, bakalım biz bir araştırmacıyız galiba. Şu an arabayla bir yere geldik. Bu arada oyun grafikleri gerçekçi bir görüntüymüş. Onu biliyorum. Ya bir korku oyununda bir yere gelip arabayla durduktan sonra o korku oyunu bana çok korkunç gelmeye başlıyor sonra ya. Hani direkt korku oyunu ise başla evin içinde mi başlıyor? Başla direkt ya. Oğlum bu çok karanlık lan. Ha yok, aydınlanıyor. Evet, gerçek.
Bu kadar ama yine karanlık.
Bu kadar görebiliyoruz. Shift'le bir tık daha hızlı yürüyebiliyoruz. Büyük ihtimal şu eve gireceğiz. Çünkü başka gidecek yerimiz olduğunu düşünmüyorum. Burada bir tane kuyu var. Aslında o bilgiye ulaşsaydım hiçbir şey anlamadım.
Kıracak, kırmak için bir şey bulacağız sana.
Kırmak için bir şey bulacağız. O zaman levye gibi bir şeyler bulmamız lazım bizim.
Hı hı.
Lan şurada ışık yanıyor. Evet, bu normal bir fotoğraf. Adam bir tık bana benziyor. Bu arada kırmak için eşyayı nereden bulacağım ki? Başka yol yok gibi.
Kapının oraya gitsene yine be. Geçmez büyük ihtimal hani. Arkaya doğru gidiş var mı?
Geçmedi babacığım. Arabanın oradan mı?
Ama orman. Buradan çıkıyor. Sanmıyorum burası olacağını.
Büyük ihtimal burada bir jumpscare falan verecek diye korkuyorum. Sonra geri döneceksin yine binaya. Oradan sana etkileşim vereceğim.
Bence de haber yapmayalım. <laughs> Dönüp gidelim.
Gördük lan.
Sesler başladı.
Oğlum.
Biri fısıldıyor mu?
Bağırıyor. Şu evin buraya falan gideceğiz herhalde. Burada bir şeyler var.
Unutma, kırmamız gereken bir kapı var. Veya konunun hiç orayla alakası mı yok onu da bilmiyorum ama.
Tamam. Ana mumu söndürdük.
Sen üfledin.
Evet.
Bunları söndürmesem mi acaba? Olsun, söndürmüş.
<laughs> Söndürdük.
Söndürmüş olalım. Karanlık seviyoruz.
Demek söndürsün diye koymuşlar. Mumları da söndürdük. Hayırlı olsun.
Buradan geçemiyoruz. Oradan devam.
Şuradan aynen.
Aynen. Bildiğin yol yapmışlar. Tamam. Hiç göremiyoruz. <laughs>
Bağıran bir ses duyuyorum. Oo, taşla kapatmış burayı.
Ben çatal tabak sesi duyuyorum hocam.
Ben de bilmiyorum. Bir ses duyuyorum ben de ama.
Kapı da açılıyor. Güzel.
Tam aradığım araştırma.
Buraya geçebiliyor muyuz? Köşeden köşeden hareket edelim de. Bu oyunda kaçma olsa ben asla kaçamam. Bu oyunu oynayamam. Kapatırım.
Bu oyunda kaçmıyor, koşamıyorsun ki.
Evet.
Karşına bir şey çıksa yürüyeceksin.
Şunu adam sandım ya.
Biri bağırıyor. Duyuyor musun?
Duyuyorum. Aha. Tahtaymış lan. Ben de şey sandım. Uzun demir levye falan sandım. Nereden geldik? Şuradan geldik değil mi biz? O ne lan?
Bir ateş yakmış hocam.
Biz nereden geldik? Şu an yönümü karış.
Biz şuradan geldik aynen. Tam ters yönüne bakacaksın.
Buradan geldik.
Aynen.
Okey. Solda da bir tane yol var.
Bak, git bakalım oraya. Ya böyle bizi çekmek için yapılmış ama <laughs> buradan da çıkabilirsin kapıdan. Geçiliyor mu bilmiyorum ama.
Buradan. Tamam hocam, sakin. Buradan çıkamayız büyük ihtimal ya. Onun şurada şunu bak, adam sandım şunu.
Eğilme. Ha ha evet evet.
Tamam, devam ediyoruz arkadaşlar keşfimize. Evet, bugün hava yirmi yedi derece, gayet serin, nem bir şey yok. Şöyle keşfimize devam ediyoruz. Doğanın içindeyiz. Doğa bize zarar vermez. Şimdi sağa mı gideceğiz, sola mı gideceğiz?
Sanırım buradan ya. Diğer tarafa gidiş yok.
Buradan mı diyorsun? Valla. Oh shit, flash'imiz kapanıyor.
Güzel.
Hayır abi, ben bunu istemiyorum. Siktir, burada biri geçti gibi hissettim. Nereye girdik? Orası şu. <gasps> Bu yüzden korku oyunlarından nefret ederim. Aha, aradığımız şeyler aldık. Şimdi geri mi döneceğiz? Şu bu bir taneyi aldık. Telefon mu?
Burada.
Arabaya dön.
Arabanın alarmı çaldı.
Arabaya.
Arabadan alarm geldi. Arabaya döneceğiz.
Hayda.
Yol neredeydi?
Evet. Ana, arabanın ışıkları yanıp sönüyor.
Aynen.
Yol şurada hocam.
Hocam ateşte de bir anormallik var.
Oo.
O ateşe bir daha gitsem mi?
Oo.
Çok aranıyoruz acaba?
Gideyim. Aranıyoruz. Götümüz kaşınıyor bizim.
Bence de.
Yok.
Bir şey yok.
Oğlum arabayı sürüyor mu lan biri?
Araba burada değildi ama bu arada.
Yok yok, dışarıda da farının ışığı geliyor hala.
Tamam, çevre konu.
Çevre kontrolü yaparken yiyebiliriz o jumpscare'i.
Tamam, dön, dön şimdi. Buradan fısıldamalar geliyordu hatırlarsan.
Allah belasını versin. Ay evet.
Fısıl fısıl fısıldamaların oluyor.
Burada mumu söndürmüştüm.
Aferin.
Mumu söndürdüm diye kızdı bak, üzerime koştu sonra. Lanet olsun. Evet, arabamızda şu an arkadaşlar bir sorun oldu. Arabamıza dönmemizi istedi oyun. Biz de arabaya dönüyoruz.
Israrla alarm durmuyor bu arada.
Bu ne lan? Kapıda. Aynen colors.
Argo konuşuyor.
Biz de korktuk. Biz de argo korktuk.
Şu an alarmı deaktif edemiyorum diyor.
Şi. Aa, girme diyor.
Evet.
Hocam buraya da bize mesaj bırakmış. Arabaya balta saplamış. Tamam biz de alalım bu baltayı, onlara saplayalım.
Girme diyor. Girmeyelim, dönelim.
Evet. Bize girme diyor arkadaşlar. Biz tabii ki de cesur bir ikili olduğumuz için gireceğiz biz. Adam gibi de jumpscare'imizi yiyeceğiz.
Aranıyoruz. İstekliyiz.
Aranıyoruz. Aynen istekliyiz. Bak oradan ışık açmış, bizi çağırıyor. Oo, biri geçti.
Evet. Bizi çağırıyor dedin. Tam o anda. Güzel. Harika.
Okay, açıyoruz şu an. Kapıyı açtık ve içeri girdik. Oo. Damn. Damn, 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 damn. Şu an oradan başlayacağız.
Hmm.
Bak.
Açmıyorum. Hayır. Annem yabancıları almayın dedi.
Aynen.
Açmayacağım.
Aras kargo diyor ama.
Aa, inanmam.
Fenerimiz hala çalışmıyor. Ya bizim herhangi bir görevimiz yok. Şu an araştıracağız. Ee, delil melil, kağıt, mat.
Paşa paşa jumpscare'lerimizi yiyeceğiz diye biliyorum.
Biz buradan geldik mi?
Aynen oradan geldik. Oradan geldik.
Şurada da yol var ama bu tarafta da yol var.
Şu an feneri yok mu?
Yok, fenerim yok. Basıyorum açılmıyor. Oy şi.
Arabam patladı galiba.
Burada ilaçlar var. İlaçlar ve evraklar.
Allah Allah bir şey yok. Aynen.
Şu kapı geçişleri beni bitiriyor ya.
Bu kapıda bir şey var ya arkasından hemen böyle.
Burayı.
Ses de geliyor, farkında mısın? Bu da sesi geliyor.
Su, su damlıyor. Exit diyor. Buradan çıkamıyoruz.
Geri döneceğiz bence, açamayız burayı. Aynen.
Diğer tarafa gideceğiz herhalde.
Tek bir yön kaldı zaten.
Bakalım.
Benim şu an algım.
Onanı. Fareden korktuk ya. Oğlum ayıcın oyuncağın nasıl bağırsakları çıkar lan? Kitaplıktan az. Ya buralar çok korkunç oluyor ya. Şimdi ne oldu lan? Oh.
Arkanı.
Kitaplıklar düştü. Bir şeyler düştü burada.
Hmm. Kitaplık devrilmiş kardeşim benim.
Evet.
Bayağı bayağı gürültü olmuş burada. Hazırlıklı ol.
Geri mi çıkalım diyorsun? Hazırlıklıyım mı?
Evet bak. Aynen.
Şey.
Keşke flash'ımız olsa.
Şuna bakalım.
Deminden beri bunu mu arıyormuşuz gerçekten?
Hı hı. Evet, Mike bizi kapattıklarına inanmıyorum. Peki ya tüm yerliler şimdi yardım için nereye başvuracaklar? Kasabaya nasıl ulaşacaklar?
Ulaşacaklar.
Kilometrelerce uzakta. Garip gazetelere göre sponsorlarımız çok cömert davrandı ve hastanemize gereğinden çok daha fazla yatırım yaptı.
Daha fazla yatırım yaptı. Finans.
Bilgi bu da.
Şikayetçi bir hanım abla.
Aynen. Burada da bir tane bizim birinin fotoğrafı var.
Aa. Birine benziyor.
Mission person.
Tanıyacağım gibi sanki ama.
Şey. Aynen. Oo.
Ha?
Oh.
Betül mü yazıyor?
Hangisine gireyim, sağa mı sola mı?
Ben sağa gireceğiz mecbur. Asi buraya girmeden geçemeyiz.
Çok yakınımdan bir ses duyuyorum. Şurada da bir tane defterimiz var. Bütün bu insanlar kim? Taşıdıkları tüm ekipman nesi var? Böyle bir donanım hiç görmedim ve ceset çantaları, yemin ederim bunlar içinde cesetler olan ceset çantalarına benziyor. Ama biz sıradan bir hastaneyiz. Burada morgumuz bile yok. Ceset torbaları nereden geldi, neler oluyor? Bu hastanede bir gariplik olaylar oluyormuş. Onu yazmış sonra.
Suçlu gibi torbalar taşıyan insanlar varmış.
Aynen. Damn. Sakin ol. Köşeye sıkışmam peki benim abicim.
Bence kaçamayız zaten. Koşmuyoruz ya.
Kaçamayız büyük ihtimalle.
Gideceğiz Asi.
Buradan geldik değil mi biz? Açılmayan kapılar severim. Şimdi sağ mı sol mu? Solda da yer var. Giremeyiz büyük ihtimal buraya.
Onun
Ananı.
güzel. Kapıyı kapattı.
Buraya gireceğiz büyük ihtimal.
Aynı odaya çıkıyor haberiniz.
Biliyorum ama büyük ihtimal bu kapı açılıyorsa bize gir diyor.
Ama bence bir sağına bak direkt. Hayır yani içeri girip direkt sağına bak.
Sağ mı?
Niye kapattı? <laughs>
Burada açılıyor.
Ama direkt kafanı sağa çevir, olur mu?
Olur.
Tam başka odaymış oraya.
Tuvalet burası. Gidemiyoruz.
Tamam, geri döneceğiz demek ki. Oraya da giremiyoruz.
Şurada bir tane mis mi?
Ha, o resmi işte o bu karıdan kork.
Burada da bir tane kız var. Küçük bir kıza benziyor. Küçük kız mı, büyük kız mı?
Bir yerde falan bir not var mı? Genelde fotoğrafın olduğu yerde not oluyor ya.
Bakalım. Şurada bir şey var gibi ama o şeymiş, fayansmış.
Yok, ondan dışında yok.
Tamam, devam ediyoruz araştırmamıza. Tavanımız çökmüş. Şi.
Yıllar sonra çalan bir telefon.
Yıllar sonra çalan bir telefon. Değil, tamam.
Sese yaklaşıyoruz.
Oh. Oh.
İskelet. Yok mu oldu?
Duruyor. Ses yok oldu.
Saf iskelet.
Burada kağıt var. Alırsam üstüme düşer o <laughs> iskelet. O yıllar sonra o düşecek, kırılacak. Siktir etrik. Bizi kapatıyorlar. Onlar için yaptığım onca şeyden sonra ne yaptık? Proje iyi gidiyordu. Hedefimiz çok yakındık ama sponsorlardan biri çok fazla can kaybı olduğuna karar verdi. Bunca yıldan ve bu kadar çok can feda edildikten sonra basını uyarmamak için fişi çekmeye karar verdiler. Yani basını uyandırmamak için daha doğrusu. Yer, yerliler zaten bizden şüpheleniyorlar ve hastaneyi kapatmaya mı karar veriyorlar? Daha fazla alarm zili çalacağını görmüyorlar mı? Bugün güpegündüz tüm ekipmanı ve tüm özneleri götürecekler. Aynen böyle güpegündüz aptallar. Ha, şimdi anlamadım. Bu hastaneye gelmiş galiba bu kasabanın insanlar bu hastaneden rahatsız mı olmuşlar? Ceset torbaları falan ve insanları mı öldürmüşler deneyi yapıp üzerinde, bilmiyorum.
Ceset torbasına benzer torbalarla bir şeyler taşıyan kişiler var.
Ben öyle bir şey...
Birilerinin sorun çözümü amaçlı gelmiş ama daha çok mu sorun oluşmuş gibi bir kadın sesi duydum ben.
Ah bir... Evet, ağlama sesi duyuyorum. Ben bu iskeletim, gelme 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 gelme. Ablacım ya, ablacım yıllar.
Arkana bak be.
Oğlum orada bir şey var ha.
Biz gidelim ya oraya. Birisi var, gitmemiz lazım.
Abla yanıyor, ağlıyor abla. Sağına bak.
Ablaya yardım edeceğim.
Sağına sola bak ya. Ben ürküyorum, çevre kontrol yap biraz.
Çevre kontrolü daha kötü bence. Ses oradan mı geliyor? Nereden?
Bu da var.
Aa bak gölgeyi görüyor musun?
Evet.
Tamam.
Sağında da açık bir oda var. Böyle gidemez.
Kayboldu. Nereye gideceğim şimdi baba?
Bu odaya gir.
Biz zaten bu taraftan gelmedik mi az önce?
Bu odada girmedik.
Hmm, tamam. Şurada bir tane notumuz var. Hmm, don't look up.
Yukarı bak diyor. Yukarı bak diyor. Yukarı bak diyor.
Hayır bakma.
Yukarı bakma diyor.
Bakma diyor. Peki bunu diyorsa bir Türk genci ne yapar? Yukarı bakar.
Ne var?
Neye korktuk? Bir şey yoktu. Eğer bir yerde bir şeyi yapma diyorsa
Yok, sadece biz yazının verdiği gerilimden korktuk.
buraya hala gidemiyoruz. Arkamızda kapılar açılıp kapanıyor. Kardeşim hayırdır ya?
Önümüz kapatılmış mı?
Yok aynı yer. Bu taraf mı açıldı? Ne oldu? Biz bu taraftan mı geldik? Nereden gelmiştik? Ha.
Biz buraya dümdüz yürümedik mi ya?
Biz buradan geldik. Buradan geldik. Buraya gideceğiz büyük ihtimal. Az önce o odaya girdik. Buradan sağ yapacağız.
Aynen. Aynen aynen aynen. Gideceğiz.
Camlardan birileri bakıyor. Birileri bakıyor camlardan. Bu çok korkunç. Böyle giderken camlardan birilerinin bakması. <gasps>
Işığı niye yaktın, niye patlattın abi ya? Aynısını not var.
Ayıcık var. Doktor çizmiş. Ayı çizmiş.
Bir de köşede oturan bir şey var, arkasından canavar.
Arkada. Evet, canavar var.
Bir köşeden korkacağız ama
Acaba bir şeyler denerken bir şeyler mutasyona mı dönüştürdüler bunlar?
çok yüksek ihtimal.
Peki.
Ayıcıyı fark ettin mi bu arada?
Evet, bu da karnı patlamış.
Aynısı.
Şimdi şu tarafa gidemiyoruz herhalde. Dur bir deneyeyim.
Bir köşeden korkacağız ama hangi köşe bilmiyorum.
Tamam, buradan gidemiyoruz. Demek o adamın gittiği yöne gideceğiz. Follow me. Takip et beni diyor.
Kapı açıldı şu an.
Okey. Evet, ses verdi. Takip et beni de. Aa bu, bu az önce burada durmuyor muydu?
Evet.
Sen geldiysen şurada ok işaretleri falan var.
Solundaki kutunun üzerinde yazı mı var?
Oo, burada kan var mıydı? Kutunun üzerinde kitap mı, ilaç mı, öyle bir şey.
Aynen şu. Orak mı var orada lan?
Follow me falan dedi ama o ayıcı ileriye gidemedik.
Ha, bak tamam.
Aa. Okey.
Takip ediyoruz şu an.
Bilgisayar odası gibi bir yeri gösteriyor şu an. Ve deney odası, laboratuvar.
Ayıcı.
Hı hı. Tamam, gidelim. Tekerlekli sandalye görürsek. Tamam, doğru yoldayız. O nasıl bir ses ya? Terbiyesiz misin?
Sen soldan duyuyorsan ben de sağdan duyuyorum mesela.
Ben soldan duyuyorum. Buradaki kapı kapalı değil miydi? Bir tane kapı vardı koridorda, böyle kapalıydı, açamamıştık sonraya de. Ha bak burada.
Ama şu an doğru yerdeymişiz. İki tane kapı gösteriyor.
Evet, burası bilgisayar, iki kapı gösteriyor. O az önce bizim şey mi acaba? İkili kapı, biri tuvalet.
Şu anahtar mı acaba?
Hı hı. Bilgisayarın orada anahtar var gibi bir şey. Yok, lavabo gibi duruyor. Bak el yıkama yeri gibi duruyor.
Hmm.
Orada anahtar diyor. Sonra diyor ikili kapı var diyor. Sonra yukarıda da bir çıkış falan şeyi gösteriyor. Saat var. Bak saat, sonra ok işareti. Saati de unutmayalım. Işık mı yani?
Ha, ışık, ışık varsa bir yer tamam.
Yok, o ışığa gideceğimize emin miyiz? Bir tane ikili kapı vardı. Bak. Oh! Şşş. Ne oldu lan? Bir yerler dökülüyor. Düşüyor bir yerler.
Deli her yeri kapattı. Biziz abi demek ki.
Şuradaki ikili kapıdan bahsetti o. Şuraya girip bir lavaboyu kontrol edelim.
Aa aynen.
Bak.
Anahtar tamam.
Okey. Şuradan yaratık koştu ya üstümüze.
Aynen.
Orada kapı var mıydı?
Bir kapı sesi duyuyorum. Duyuyorum şu an.
Arkamda. Tam arkamda. Burası.
Heh.
Tamam, geçtik.
Heh. Şimdi vardı çünkü bir kilitli gizli yeri.
<coughs> Büyük ihtimal şu an laboratuvara geçtik. Üçüncü chapter üçe.
Olabilir.
Evet. Şimdi burası kocaman bir yer. Sol tarafa gidiş yol var. Sese doğru gidiyoruz.
Bir şey mi gördün lan, ben görmedim.
Evet. Gözleri yanıyordu.
Bebekliğimdeki telefon.
Evet. Aha, ayıcık merhaba. Pek çok insan, erkekler, kadınlar, çocuklar ve ne için bütün bunları neden yaptık? Bunun saçmalık olduğunu en başından beri açıktı. Doktor Brockhoff neyi başarmaya çalıştı? Bence sadece insanları incitmeyi seviyor. İşkenceye biniyor. Projeyi kapattıklarına sevindim ama elimizdeki kan hiç çıkacağını sanmıyorum. Adam bir şeyleri denemek için insanları işkence yapıp onların üzerinde deneyi deniyormuş. Burada bir deli biri. Şurada kan var, takip edelim. Kapı çalıyor. En korktuğum şey kapı çalması. She ne? Access point. Ha, laboratuvara geldik bak.
Cama tıkladı, duyuyor musun?
Yok, duymadım ben cama tıklamayı.
Valla.
Evet valla.
Laboratuvarın oradan cama tıkladı. Duymuyor musun?
Evet şimdi duydum.
Şimdi duydun değil mi? Bu üçüncü duyuşum benim.
Şimdi duydum. Buradan mı gideceğiz? Buradan gideceğiz. Evet, değişik değişik o deneyi sonuçlarında oluşan insanların az önceki kağıtta anlatılan şeyle. Oğlum. Hayır, gelme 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 gelme. Lütfen koşamam ben, gelme gelme.
Etrafta bir şeyler oldu bence asıl onlar da.
Evet, burada bir şeyler var.
İğneler.
İlaçlar enjekte edilecek şeyler. Ha, eğileceğimiz yer burası galiba diyeceğim.
Yok, yeterince eğilemiyormuşuz.
Ve geldiğimiz yere geldik. Bir şeyler oldu ama
Bence artık evet, şimdi buraya doğru yine bir git aynen.
şuradan da şu tarafa doğru bir tane yol vardı.
Hmm. İyi buldun ha.
Evet. Bakalım. Göz var yine burada. Merhaba.
Göz mü ki ya?
Hı hı. İki tane yanan göz. Diyordu ya, yanıyor gözleri falan. Sakin ol abi. Tamam, bu tarafa doğru gideceğiz herhalde. Şu kanı takip ediyorum hep. Ay. Oh!
Ananı sik.
Ah. Tamam, yok bir şey, yok bir şey. Şuraya gitmedik hiç. Dedim ya dışarı gibi bir yer. Ama dışarı gibi durmuyor. Köpek. O bu ne? Yaklaşırsam direkt bakar mı sence bize?
Tırnakları kaça yaptırdı acaba?
<laughs> Tırnaklar acil.
Yalnız arkandan başkası nefes veriyor, onun farkında mısın? Hı.
Bu şimdi yaklaşırsam bize bakacak ya da ellerini cama koyacak dedim, bakmadı.
Bence bakacak.
Hastanede yaptığı deneyler, adamların ayakları elli buçuk olmuş. Buradan geldik. Damn.
Mesela öyle yaklaşmasam demin sanki burada biri bir şey var.
Kaset var bir tane yanında. Not var. Hmm, deney yapan deneyi şey mağdur arkadaşlar bu. Oh shit. Jeneratör bir, bir tane yerde şey var.
Yakıt, jeneratör
Yak. Buraya mı geleceğiz yani? Kaseti aldık. Yakıt nerede acaba? Göz var şurada. İçerideyiz. İçeride mi acaba ya o? Yakıt.
olabilir.
Buradan alıp jeneratöre mi gideceğim?
Buralarda bir dur.
Yine hastane ile ilgili bir şeyleri anlatıyor. Şu an okuyup vakit kaybetmek hiç istemiyorum. Aha, yakıt.
Ha, yakıt.
Az önceki jeneratöre gideceğiz. Evet. Şimdi bu jeneratöre yakıtımızı koyacağız büyük ihtimal.
Aa.
Tamam. Koyduk. Çok güzel. Çabuk gidelim. Oo, her yerin ışıkları açıldı.
Çok fazla bir şey.
Ne oldu lan? Aşağı gitti. Bir şey T V dedi. T V'ye bak dedi galiba. Oyun.
Kaset.
Ha, kaset. Tamam. Ne izletecek acaba bize? Burada olan olayları mı anlatacak? Play tuşuna mı basacağım? Evet. <laughs> Play tuşuna basacakmışım. Çok parlak. Hiçbir şey göremiyorum şu an. Şuradan merdiven var. Oradan ineceğiz mi acaba? Tamam, bu deney şeylerini gösteriyor.
Bak
Tamam. Şimdi.
bir aşağı baksana ya.
Oo. Şurada merdiven var.
Acaba düşecek. Ha.
Sakin ol.
Bunlar serbest mi kalmış?
<sighs> Galiba evet. <laughs> Serbest kalmış. Umarım üstüme atlamazsın. Tamam.
Direkt teleport attı.
Evet.
Söylemiyor. Aynen.
Okey.
Böyle de inilmez ki bu görüntüde.
Aşağıda umarım bizi bir şey <laughs> karşılamaz ya.
Bir şey diyeyim, yüz yüze gelmeyelim de tamam.
Ceset torbaları bahsettiği kafasına düşmüş. Yazık olmuş. Cave. Strange Cave. Önümüzde bir şeyler oluyor. Yine bir tane öyle bir yer var. Ne lan?
Alınmıyor.
Drone mu lan?
Hmm. Kamera kaydı hala açık, telefonu şarj etmemiş.
Kamera almış. Kamera aldık.
Kamera kaydını mı izliyoruz?
Galiba. Oo.
Ben...
Yok. Bizden önceki insanın, gelen insanın kaydı. Evet. Bizden önce gelen insanın kaydı.
Biz bu kadarını görmedik.
Evet. Bu adam sonra delirmiş bak o ayıcık. Oo. Bu adam çok kötü. Sonra böyle düşmüş.
Bu kamera oraya nasıl gitmiş masaya peki?
Bak bu götürüyor işte kamerayı.
Deney mi yapacak?
<clears throat> Bilmiyorum. Net get out of here. Ne, buradan gitme diyor acaba? Buradan gideceğiz. Artık yaptık araştırmamızı biz. Kanıt olarak niye şunu yanına almıyorsun ki mesela? Gerçekten. Let's go. Buradan git. Evet. Buradan gideceğiz artık. Gidebilirsek sağ salim.
Gidebilirsek. Parantez içinde.
Evet. Yani girişimiz kolay oldu ama çıkışımız jeneratörü kapattı. Gidiyorum abi. Merdiveni merdiveni aldı mı? Yoksa ben Yok, almamış.
Çıkarken.
Biliyorum işte bunu ben. Karşılayacak. Ayıcık karşıladı bize. Hiç ışık yok. Sıfır abi, sıfır. Çıkış neredeydi? Geldiğimiz yere doğru mu gideceğiz? Şu an sinematik moda girdi. Kendimiz kaçıyoruz. Ya buradan kaçabileceğiz ya da burada sonumuz gelecek.
Koşuş.
Biz o yaratıkların üstüne koştuk galiba. <laughs>
Kaçtık ama hızlı nasıl kaçtık onu anlamadım.
Biz çıktık herhalde. Biz başarabildik büyük ihtimal diye düşünüyorum. İskelet olan yere geldik. Laboratuvardan çıktık. Oraya zor. Niye oraya döndürdü şimdi bize? Biz kaçmamız lazım herhalde yine de. Kovalayacak. Saat. Ne diyor?
Arkana.
Arkamızda mı? Buradan sağa döneceğiz. Ezberlemişim ben çıkışı.
Çıkış değil. Exit yazan çıkış.
Çıktık. Allah'ım koş. Koş baba.
Mutsuz hissediyorum. Mutsuz.
<laughs> Mutlu mu hissedeceksin başka? Lanet olsun hastane. Bu hastaneye bir daha gelmeyeceğim. Aynen korkuttu.
Bir süre sonra alıştık ama korktuk.
Aynen bir süre sonra alışıyorsunuz ama korktuk yine de. O yüzden arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada Onur'a da teşekkür ederim konuk olduğu için ve benim korkumu paylaşıp azalttığı için.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz, hoşça kalın derim. Bay bay.